Amerikan Ticaret Odası TABA ile Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir isimle, sevgili Süleyman Sanlı Beyefendi ile TABA Sohbetler hakkında konuşacağız. Bize iş dünyasındaki önemli yatırımları, gelişimleri ve TABA hakkındaki tüm gelişmeleri aktarmış olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Sizi burada görmek bizim için büyük bir onur.
Sağ olun. O onur bize ait.
Şimdi kısa kısa sorularımız var. Hem Amerikan Ticaret Odası TABA'yı tanımış olacağız. İzleyicilerimiz de kısaca bilgilenmiş olacak. Hem de sizin iş dünyasındaki adınızı, faaliyetlerinizi, bunları görmüş olacağız. Dilerseniz başlayalım.
Tabii ki.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Süleyman Sanlı kimdir? Neler yapar?
1973 Tarsus, Mersin doğumluyum. Evliyim. 3 kız babasıyım. Uzun yıllar kamu görevinde bulundum. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nda yaklaşık 20 yıl aşkın bir süre görev yaptım. Ardından ayrılıp özel sektöre geçtim. 10 yıldır kendi kurduğum Narin Gümrük Müşavirliği ve Elsan Lojistik şirketlerinin yönetim kurulu başkanlığını yürütüyorum. Şirketlerimiz İstanbul'da merkezleri. Aynı zamanda Bursa'da, Çorlu'da, İzmir'de ve Mersin'de şubeler var. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde, Florida eyaletinde de şubelerimiz var.
Şirketinizin faaliyetleri hakkında da konuşmak istiyoruz açıkçası. Ve iş hayatında nasıl bir insan Süleyman Sanlı?
Şirketlerimiz özellikle iş ortaklarımızla beraber ithalat ve ihracata yönelik, özellikle imalatçı ihracatçılarımızı, sanayicilerimizi hizmetler sektöründe destekleyen bir yapımız söz konusu. Özellikle pazar araştırma geliştirmelerinden tutun, efendime söyleyeyim, ihracatçılarımızın özellikle rekabetçi fiyat yapabilmelerini sağlayacak, dünyadaki tedarik düzenindeki değişiklikleri de göz önünde bulunduraraktan daha rekabetçi bir hale getirebilecek bir yönetişim prensibi izliyoruz. Müşterilerimizin hem iş ortağıyız, aynı zamanda dert ortağı şeklinde bir yaklaşımımız söz konusu.
Ne kadar güzel.
Son çeyrekte, geçen sene son çeyrekte Amerika Birleşik Devletleri'ne hiç ihracat hikayesi olmayan yaklaşık 32 civarında Türk şirketini ihracata başlattık mesela. Bu kendi ağımızla ilgili olan bir konuydu.
Şimdi 1986 yılında kuruluyor. 1987 yılında Bakanlar Kurulu kararı ile dernek statüsüne erişiyor Amerikan Ticaret Odası.
Kamu yararına dernek, evet. Hı hı.
1991 yılında da Amerikan Ticaret Odası vasfına kavuştuktan sonra TABA artık tamamen faaliyetlerine başlıyor. Amerikan Ticaret Odası TABA, görüşlerinizi, duygularınızı merak ediyoruz. Ne anlamda ön plana çıkıyor TABA?
Şimdi tabii ki bizim ülkemiz seküler bir ülkedir. Liberal demokrat değerlere bağlıdır. Yaşadığımız coğrafyada gerçekten doğunun batısı, batının doğusu, hem doğulu hem batılı, ne batılı ne doğulu bir coğrafyada yaşıyoruz. Doğunun ruhunu, batının aklını taşıyan bir devlet ve millet yapımız var bu anlamda. Esasında Türkiye bir idealdir, bir fikirdir baktığımızda. Amerika Birleşik Devletleri de öyledir, bir idealdir, fikirdir. Bu anlamda örtüşen çok sayıda ortak kümemiz var. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin risk olarak gördüğü birçok husus Türkler tarafından da risk görülmektedir. Aynı zamanda ortak kazanımlarımız da oldu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO çatısı altında birlikte despotik rejimlere karşı tedbirler alınması noktasında Türkiye çok önemli bir merkez oldu. Aynı zamanda da özellikle 1980'li yıllarda rahmetli Turgut Özal'dır bizim kurucumuz. Baba Bush'la beraber. Bu anlamda özellikle Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonraki süreçte Orta Asya Türkiye Cumhuriyetleri olsun, Kafkas ülkeleri, Hazar coğrafyası, Balkanlardaki aşağı yukarı tüm Amerikalı şirketlerin yatırımlarına yön veren bir yapısı olmuştur TABA'nın. Temel amacımız Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında ticaret referans merkezi olmaktır. Karşılıklı ticari işbirliklerini geliştirmektir. Türkiye ile Amerika arasında ticari işbirlikleri dönem dönem çok artsa da özellikle 2003 yılında Çin'e yönelik kotaların Dünya Ticaret Örgütü tarafından kaldırılmasından sonra önemli sanayi işletmelerimiz Amerikalı müşterilerini maliyet yapamamasından ötürü kaybetmişlerdir. Çinli üreticilere kaptırmışlardır. Bu anlamda yeni bir ivmelenmede yeniden ticaret referans merkezi olaraktan ortak işbirliklerini geliştirerek Türk şirketlerimizin güvenilir tedarikçi olduğunu, Türk insanının, Türk devletinin ve Türk işletmelerinin güvenilir bir tedarikçi olduğunu yeniden hikayesini yazarak Amerikan pazarında yeniden bir girişleri sağlamaya gayret ediyoruz.
Aslında bu anlattığınız şeylerden de çok açık bir şekilde ifade etmiş oldunuz. Çok önemli bir yer taşıyor Amerikan Ticaret Odası TABA. O anlamda da izleyicilerimiz hani daha yakından tanıma fırsatı buldu. Biraz giriş yapmış olduk. Devam edelim. Türkiye-Amerikan ilişkileri dedik. Türkiye-Amerika ilişkilerinin geliştirilmesi, ticaretin ve yatırımın farklı bir noktaya ulaşması konusunda duygularınız ve düşüncelerinizi de öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne öğrenim konularında giden çok sayıda bizim öğrencimiz var öncelikle. Hatta şöyle bir istatistik verebilirim ben size. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan yabancı öğrenciler arasında Türkiye 7. sıradadır. O denli, yani bugün Anadolu'da hangi aileye sorsanız evladını Amerika Birleşik Devletleri'nde okutmak ister.
Ciddi bir istatistik.
Ciddi bir istatistiktir bu. Ve daha sonrasında oraya yerleşen başarılı Türk insanların da yazdığı önemli başarı hikayeleri de vardır. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık olarak 2000 civarında Türk menşeli şirket vardır. Bunların birçoğu Amerikan şirketi olarak, AmCham'e bağlı olarak, Chamber of Commerce'e bağlı olarak orada iştigal faaliyetinde bulunuyordur ve sektörlerinde son derece başarılılar. Bizim aramızdaki ilişkinin gelişmesinde bazı perspektif değişikliğine ihtiyacımız var. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne bakarken sektörler olarak, özellikle ekonomi ve ticaret bileşenleri olarak biz tek bir ülke olarak adlandırıyoruz. Aslında değil, 50 ayrı eyalet, her eyaletin kanunları farklı, yaklaşımları farklı. Dünyada her ülke kendisine yabancı yatırımcıyı mutlaka çekmek ister. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu noktada talepler söz konusu ve inanılmaz teşvikler de uyguluyorlar US Select kapsamında.
Tabii.
Artık dünyada bir ülkede üretim yaparak sadece bir ülkede olarak globalleşemezsiniz. Güçlü Türk markalarının da ilerleyen aşamada Amerikan pazarında da yer alabilmesi orada da olmalarına bağlı. Biz bu anlamda buna vesile olmak istiyoruz. Şu anda karşılıklı ticaretimiz 22 milyar dolarlar seviyesinde. Fena rakam değil gibi gözükse de aslında Amerikan ölçeğinde gerçekten çok küçük bir rakamdır bu. Çünkü baktığımızda Amerikan dış ticaret istatistiklerine özellikle Türkiye'nin 22 milyar dolarlık bir payı binde 5'e tekabül ediyor.
Hı hı.
Bugün Vietnam bile 78 milyar dolar Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat yapıyor. Çin 450 milyar dolar yapıyor. Meksika'nın ihracatı da bildiğim kadarıyla 370 milyar dolarlar seviyesinde. Yani eyaletler bazında bakmamız gerektiğini düşündüğümüzde özellikle sadece Teksas'ın ithalatı 460 milyar dolar. Sadece Teksas'tan bahsediyorum. Kaliforniya onu takip ediyor. Teksas tek başına bir devlet olsa dünyanın 7. büyük ekonomisi. Kaliforniya tek başına bir devlet olsa, ülke olsa dünyanın 6. büyük ekonomisi. Kaliforniya Fransa'ya, Teksas Kanada'ya şey.
Rakamlar konuşuyor aslında.
Rakamlar konuşuyor. Yani dünya gayri safi hasılasının %25'ini üreten bir ekonomi ama dünyadaki tüketimin 1/3'ünü yapıyorlar. Yani %34'ünü tüketiyorlar.
Evet.
Bu anlamda ciddi bir tüketici pazarı. Bu pazarda birçok sektörde yavaş yavaş adımlar attık ama henüz daha adım atmadığımız ama başarılı olabileceğimiz sektörler var. Klasik sektörlerimiz başarılı oldu. Bunlar hangileri? Tekstil sektörümüz başarılı gidiyor. Ev tekstili çok başarılı, onu ifade edebilirim. Halı sektörümüz son derece başarılı. Üstelik Meksika ve Belçika'ya Amerika'nın uyguladığı vergi muafiyetlerine rağmen, Türk halılarından vergi almasına rağmen kuyumculuk sektörümüz çok başarılı. Aslında orada olmamız gerektiğinde hikayeyi kuyumculuk sektöründen baktığımızda kuyumculuk sektörümüz neden bir numara şu anda Amerika'da?
Hı hı.
Çünkü orada mağazaları var. Amerikalı tüketicilerin tüketici alışkanlıklarını benimsediler ve üretimlerini, dizaynlarını ona göre şekillendirdiler ve şu anda pazar paylarını günden güne arttırıyorlar. Bir mobilya sektöründe neden olmasın ülkemiz insanı? Demir çelik sektöründe çok başarılıydık. Hatta risk görülerek Amerika tarafından ilave gümrük vergileri konuldu ama biz Amerikan Ticaret Odası olarak her zaman liberalizmi savunan, liberal ticareti, serbest ticareti korumamız gerektiğine inanan bir yapıyız bu anlamda. Bunu mutlaka daha da hızlı geliştirmemiz gerekiyor.
Baktığımız zaman uluslararası ilişkiler anlamında da Amerikan Ticaret Odası TABA'nın hem vizyonu hem misyonu anlamında da çok önemli şeyler söylediniz.
Tabii ki bağlantımız sadece Amerika Birleşik Devletleri ile değil. Bu anlamda şunu da ifade etmek isterim.
Evet.
AmCham 117 ülkede 134 noktada network'ü olan bir yapıdır. Yani dünyanın aşağı yukarı önde gelen tüm ekonomilerinde mutlak surette Amerikan Ticaret Odası var ve bu da bizim network ağımızda.
Hı hı.
TABA'yı güçlü kılan değerlerin en önemlisi hem Amerika Birleşik Devletleri'nde AmCham vasfı tanınmış olması, Türkiye'de Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına hizmet veriyor olması ama aynı zamanda 117 ülkedeki 134 AmCham'den de kaynaklanan ciddi bir network'ü vardır.
Önemli rakamlar gerçekten. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Amerikan Ticaret Odası TABA ile ilgili bir anınız varsa şayet onu da dinlemek isteriz.
Tabii ki birçok anılarımız oluyor, güzel şeyler de yaşayabiliyoruz. Yani yavaş yavaş özellikle bu Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle dostlarımız da hem ticarette hem oranın siyasetinde söz sahibi olmaya da başladılar, ilerliyorlar bu anlamda.
Hı hı.
Tabii ki bizim yapımız ATC'ye bağlı bu anlamda. Oradaki yapı son derece güçlü. Hani Ankara'daki yani geçtiğimiz yıllarda özellikle bizim 2003'ten beri bir ilişki zeminimizde hafif bir kaymalar söz konusu ama bu anlamda birçok Amerikalı dostlarımızın bu konuya sahip çıktığını gözlemliyoruz. Bu anlamda mesela General James Jones'la, Tim Donahue ile bu anlamda teşekkür etmek isterim. New Jersey'de ilk defa bir Türk belediye başkanı seçildi mesela, Tayfun Selen Bey.
Ne güzel.
Değerli bir dostumuz bu anlamda. Tabii değerli Türk insanlarımız orada hızlıca ticarette ve bulundukları eyaletlerde hızlıca aksiyon alıyorlar. Türk insanının pratikliğini orada da göstermeye başladılar.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi bizim insanımız gerçekten pratiktir, çabuk uyum sağlar ve konularla da ilgili yaşadığı ortama göre de yani kaba göre şekillenir.
Ayak uydurabilir.
Yani tabiri ayak uydurur, evet, o anlamda.
Aynen öyle.
Yani güzel anılarımız var tabii ki, oluyor, olmaz mı bu anlamda her zaman.
Sizi tanımak büyük keyifti. Çok memnun oldum kendi adıma da. Bugün TABA ile Sohbetler'de, Amerikan Ticaret Odası TABA ile Sohbetler programımızda Süleyman Sanlı Beyefendi ile beraberdik. Bize hem Amerikan Ticaret Odası TABA'nın vizyonunu hem de misyonunu hem de kendi faaliyetlerini, kendi şirketinin faaliyetlerini aktardı. Çok teşekkür ediyoruz kendinize. İyi bakın diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.